Akvaryum hobisine yeni başladınız ve hangi balığı besleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Bu videomuzda sizlere bakımı kolay akvaryum balıklarından bahsetmek istiyorum. Aslında akvaryum kurmak ve balık beslemek çok fazla zor değildir. Fazla bir emek gerektirmez. Ancak balıkların bazıları su ve ortam şartlarına daha hassas olurken bazı balıklar ortama daha kolay uyum sağlayabilmektedir. Gelin şimdi fazla bakım gerektirmeyen ve sizlerin güzel vakit geçirmesini sağlayan balıklar hakkında konuşalım. Haydi başlayalım. Öncelikle sevgili dostlar, her zaman olduğu gibi videolarımızı daha çok hobiciye ulaşması adına hemen şimdi birkaç saniyenizi ayırarak videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Sizlerin beğenileri sayesinde bu ve benzeri videolarımız daha çok hobiciye ulaşacak ve verdiğimiz yararlı bilgilerin yayılmasına katkı sağlayacaksınız. Öncelikle şunu belirterek başlamak istiyorum. Bakımı kolay demek hiç bakım gerektirmiyor demek değildir. Her canlının olduğu gibi akvaryum balıklarının da bakıma ihtiyacı vardır. Çünkü akvaryumlar bizim yapay olarak oluşturduğumuz ve doğayı taklit ettiğimiz alanlardır. Doğada balıklar için uygun şartlar, kendi kendisini temizleyen bir sistem, gerekli oksijen ve mineraller bulunmaktadır. Bizler de mümkün olduğunca bu durumu akvaryumlarımıza taşımak gayretinde olmalıyız. Bazen bana mesajlar geliyor. Ben filtre olmadan da balık yaşatıyorum. Ben su değişimi yapmıyorum. Ben hep aynı yemi veriyorum diye. Benim cevabım ise şu oluyor. İnsanoğlu Afrika'da su ve yiyecek kıtlığı içinde de yaşayabiliyor. Zengin ülkelerde lüks yaşam içinde de yaşayabiliyor. Burada önemli olan yaşamak değildir. Nasıl yaşadığındır. Bu sebeple balıklar yaşıyor diye bu koşulları en asgaride tutmamak gerekir. Şimdi gelelim bakımı kolay, yeni başlayan hobicileri fazla yormayacak ancak bu hobinin de zevkini çıkarabileceğiniz balık türlerine. İlk olarak sizlerin de tahmin edebileceğiniz gibi Japon balığından başlamak istiyorum. Genelde hobicilerin ilk tercihi daima Japon balığı olmaktadır. Bunun sebebi ev ortamında rahatlıkla bakılabilmesidir. Büyük akvaryumlara ihtiyaç duymaz. Her 10 litre için bir Japon balığı olacak şekilde balık sayısını belirlerseniz hem balıklar sıkışmaz hem de olası kavgaların önüne geçmiş olursunuz. Japon balığının bakımının kolay olmasının bir diğer sebebi akvaryumda ısıtıcı gerektirmemesidir. Ev ortamında 22-23 derecelerde rahatlıkla yaşayabilir. Bu da kış aylarında da ısıtıcıya ihtiyaç duymayacağı anlamına gelmektedir. Japon balıkları bakımı kolay olmasına rağmen en çok öldürülen balık türlerinden birisidir. Bunun iki sebebi vardır. Bu iki neden de tamamen bizlerin yaptığı hatalardan kaynaklanmaktadır. Bunlardan birincisi fazla yemlemedir. Japon balıklarında mide bulunmaz. Yedikleri yemler direkt olarak bağırsak sistemine gider ve burada sindirilir. Bu sebeple de yemi ne kadar atarsanız atın yiyeceklerdir.
Doyma hisleri bulunmamaktadır. Fazla yem yedikleri için sindirim sorunları yaşarlar ve ölürler. Japon balıklarına yem verirken fazla yemlemeden kaçınılmalıdır. 1-2 dakikada tüketecekleri kadar yem verilmelidir. Aç kalıp ölmelerinden endişe ediyorsanız balıklar kaç gün aç kalabilir videomuzu izleyebilirsiniz. Japon balıklarının ölmelerine sebep olan ikinci hata ise Japon balığı akvaryumlarında filtre kullanılmamasıdır. Özellikle fanusta beslendikleri zaman sudaki amonyak balıkları öldürmektedir. Unutmayın, balığınız hem o suda yaşamakta hem de aynı suya dışkı bırakmaktadır. Eğer bir filtre sistemi olmazsa bu dışkıların ürettiği amonyak balıklarınızı zehirleyecek ve onları öldürecektir. Ancak filtre sistemi olan bir akvaryumda dışkıların sebep olduğu amonyak dönüştürüldüğü için balıklarınız sağlıklı bir şekilde yaşam sürebilmektedir. Küçük akvaryumlarda besleyecekseniz pipo filtre yeterli olacaktır. Akıntıyı fazla sevmedikleri için iç filtre kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Japon balığı bakımı, ideal akvaryum şartları ve Japon balığı davranışlarına ilişkin 4 tane videomuz mevcut. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Bakımı kolay balık türlerinden ikincisi lepistes balıklarıdır. Yapıları gereği büyük bir akvaryuma ihtiyaç duymazlar. 30 ile 50 litre arasındaki bir akvaryumda 15-20 tane lepistes rahatlıkla bakılabilir. Filtre olarak yine pipo filtre ile bakabileceğiniz bir türdür. Küçük yapıda olmaları sebebiyle iç filtre lepistesleri yoracaktır. Bu sebeple kullanmanızı tavsiye etmem. Farklı renklerde değişik türleri olması sebebiyle sizlere keyifli vakit geçirirler. Canlı doğuran türler arasındadırlar. Yani yavrular doğar doğmaz yüzmektedir. Çikletler, vatozlar ya da Japon balığı gibi türlerde yavru yumurtadan çıkar. Yavrunun yumurtadan çıkması için bir sürenin geçmesi gerekir. Ancak lepistes yavrular direkt olarak küçük yavru olarak doğmaktadır. Bu sebeple de canlı doğuran grubu denilen grupta yer almaktadırlar. Lepistesler sıcaklığı severler. 25 derece civarında beslerseniz iyi olur. Sabah ve akşam yemi ezerek verebilirsiniz. Lepistesler genelde yavrusunu ilk doğduğu dönemde yeme içgüdüsüne sahiptirler. Bundan dolayı da yavruların saklanabileceği bitkilerin olduğu bir akvaryum kurmanız yerinde olacaktır. Eğer bitkiyle uğraşamam diyorsanız rafya yöntemi de kullanabilirsiniz. Lepistes yavruları bu rafyanın arasına saklanarak hayatta kalabilirler. Tabi rafya kullanımı görselliği biraz bozmaktadır. Rafya ile de uğraşmak istemezseniz sizlere yavrusunu yemeyen tür olarak Metal Black Lace öneririm. Yavruyu yemek için çaba içerisine girmezler. Rahatlıkla bol bol yavru sahibi olabilirsiniz. Farklı bir tür beslemek istiyorsanız da sizlere saklama kabında lepistes üretimi videomuz faydalı olacaktır. İzlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca canlı doğuran grubunda yer alan plati, moli ya da kılıç balığı gibi balıkları da bakımı kolay balıklar arasında sayabiliriz. Bu tür balıkların da akvaryum ve su şartları bakımından ihtiyaçları düşüktür.
Canlı doğuranlar birlikte bakıldığında görsel olarak çok güzel bir seyir zevki vereceklerini de belirtmek isterim. Bakımı kolay üçüncü tür ise beta balıklarıdır. Ülkemizde maalesef genelde fanuslarda ya da bardaklarda satılmasından anlaşılacağı gibi bakımı kolay bir türdür. Etçil bir balıktır ve agresif yapıdadır. Bu agresifliği sebebiyle iki tane erkek beta bir arada bakılamamaktadır. Kavga sonucu mutlaka birisi ölecektir. Genel olarak dişilere karşı da agresif davranışlar içerisine girerler. Yalnızca üreme dönemlerinde dişilere barışçıl olarak yaklaşırlar. Sonrasında tekrar dişiyi akvaryumdan çıkarmak gerekmektedir. Labirentli balık grubunda yer aldıkları için bulundukları sudaki oksijen miktarı azaldığında hayatta kalmalarını sağlayan labirent adı verilen ek solunum organları sayesinde doğrudan havadan oksijen temin edebilirler. Fanuslarda bakılmasının nedeni de bu labirentli solunum sistemlerine sahip olmalarıdır. En az 30 litrelik akvaryumlarda bakılmalıdır. Beslenmelerinde seçici davranmazlar. Kaliteli kuru yemler, canlı yemler ve dondurulmuş yemlerle beslenebilirler. Üreme dönemlerinde erkek beta suyun yüzeyini köpük yaparak yuva hazırlar. Bu tür durumlarla karşılaşırsanız akvaryum suyunun bozulduğu düşünülmemeli, erkek betanın üremek için hazır olduğu kanaatine varılmalıdır. 25 derece civarında bir sıcaklık bu balıklar için idealdir. Pek çok farklı tür olması her zevke uygun bir beta bulabileceğiniz anlamına gelmektedir. Son olarak ise akvaryum boyutunuzu biraz daha büyütebilirseniz size ciklet balıklarını da öneririm. Kendi içinde agresif yapıları vardır. Su değerlerine çabuk uyum sağlayan dayanıklı balıklardır. Ancak ciklet balıklarında akvaryum hacmi önemli olduğu için küçük akvaryumlarda ciddi kavgalar ve ölümler yaşanabilir. Bu tür içinde benim de çok sevdiğim demasonileri sizlere tavsiye ederim. Tüm cikletlerde olduğu gibi demasoniler de kendi içinde agresif balıklardır. Bu sebeple de dişi erkek oranının iyi ayarlanması gerektiğini belirtmek isterim. Yine ciklet balıkları arasında göreceli olarak daha fazla bilinen sarı prenses de seyir zevki yüksek balıklardandır. Burada da sizlere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bazı hobiciler ciklet türü olan sarı prenses gibi balıkların yanına lepistes gibi küçük yapıda balıkları koymaktadır. Bu kesinlikle yanlış bir durumdur. Ciklet türü balıklar sert yapıda ve etçil balıklar olmaları sebebiyle lepistesleri yeme girişiminde bulunurlar. Bu iki türün birlikte bakılması doğru değildir. Karma bir akvaryum yapmak istiyorsanız mutlaka balık uyum tablosuna bakmalısınız. Kararsız kaldığınız durumlarda yorumlar kısmından yazarsanız ben ya da deneyimli hobici dostlarımız yardımcı olacaktır.
Evet sevgili dostlar, bugün sizlere bakımı kolay akvaryum balıklarından bahsettim. Tekrar hatırlatmam gerekirse bakımı kolay tür olmaları hiçbir zaman bakım istemiyor anlamına gelmemelidir. Mutlaka haftalık olarak dip çekimi yaparak su değişimi ve aylık olarak da filtre bakımı yapılmalıdır. Su değişiminin nasıl yapılması gerektiğine dair kanalımızda detaylı bir video mevcut. Ona da göz atmanızı tavsiye ederim. Özellikle canlı doğuran grubundaki balıkları su değişimlerinden sonra hasta eden pek çok hobici var. Balıklarınızı hasta etmemeniz için videomuzu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Her zaman söylediğim gibi umarım bu videomuz da faydalı olmuştur. Lütfen videomuza kısa da olsa yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız yorumlarla videolarımız daha çok hobiciye ulaşacak ve bizleri daha görünür hale getirecektir. Son olarak videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmanızı hatırlatmak isterim. Akvaryum kültüründen sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.